Yıldız Mutfakta kanaldan herkese merhabalar. İçinizi sımsıcak ısıtacak yayla çorbası tarifim var. Dilerseniz hızlıca tarife geçelim. Bunun için bir çay bardağından bir parmak eksik pirinci güzelce sudan geçirdim. Tencerenin içerisine aktarıyorum. Üzerine de yaklaşık 6 su bardağı su ekledim. Ve bir taşım kaynatacağım. Tahta kaşık yardımıyla de tencerenin dibine yapışmaması için ara ara şöyle hafiften karıştırıyorum. Yan tarafta da bir su bardağı yoğurdu derince bir kabın içerisine aktarıyorum. Üzerine de bir adet yumurta sarısı, bir yemek kaşığı dolusu da unu ekliyorum ve küçük bir çırpıcı yardımı ile krema kıvamına gelene kadar güzelce çırpıyorum. Böylelikle topaklanmayacaklardır. İyice karışmış olacak. Şöyle buharlar çıktı mı artık hazırdır. Daha fazla pirinci pişirmeyeceğim çünkü yoğurtla buluşturduğumda daha da devam edecek pişmeye. Toplamda 2 kepçe sıcak suyu yoğurtlu karışımıma aktaracağım. Burada hızlıca çırpmak lazım. Yoksa yumurtanızı pişirebilirsiniz. Yoğurtunuz ise kesilebilir. O yüzden hızlıca çırparak yoğurdumuzu ısıtmış oluyoruz. Böylelikle tencerenin içerisine aktardığınızda kesilme olmayacaktır. Şimdi de güzelce karıştırdığım, yoğurdumu da ılıttığım için artık tencerenin içerisine aktarıyorum ve burada durmadan dakika tutarak 15 dakika çırparak pişireceğim. Sanki muhallebi pişiriyormuş gibi. Yanında da sosunu hazırlıyorum. 15 dakika sonra bir yemek kaşığı dolusu tereyağını küçük cezvenin içerisine aldım. 2 çay kaşığı da kuru naneyi şöyle yalancıktan ısıtmış oldum. Daha fazla kuru naneyi koymuyorum çünkü yağda ne kadar fazla durursa o kadar kuru nane yanabilir. Hemen ocağı kapattım. Sosuyla da buluşturdum. En son olarak artık kaselere paylaştıracağınız zaman bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek artık hazırlayabilirsiniz. En başta çorbanıza kullanmayın tuzu, yoksa yoğurdu kesebilir. Artık çorbamız hazır. Tam da bu kış havalarında bence çok lezzetli bir çorba. Hem çok kolay, çocuklar da çok sever diye düşünüyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için ayrı teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.